Maaşını aldın mı abi?
Ne maaşı?
Maaşlı olarak seni başıma gönderiyorlar. Ben bunu biliyorum. İftira üstüne iftira atıyorsun bana.
İf tamam aynısını şimdi sen atıyorsun, iftira atıyorsun.
Evet. Ne dedim?
İftira atan da şerefsizdir.
Evet.
Maaş alan da şerefsizdir. Burada insanların sırtından geçiren de şerefsizdir.
Tamam, sen bana diyorsun ki sen geçinmek değil. Ben burada emek veriyorum, kazanıyorum.
Ne emeği ya? Emek veriyor olsan gidersin bahçede e, ekim yaparsın, bir fabrikada çalışırsın. Bu emek mi?
Peki bu işleri kim yapacak?
E, bu emek mi?
Ben halka gerçekleri gösteriyorum.
Gerçekleri göstermiyorsun. İşine geleni yayınlıyorsun, işine gelmeyeni yayınlamıyorsun.
Seni yayınlamadım mı ben?
Bak şimdi ben sana, sen delikanlı bir adamsın değil mi? Ben sana şimdi bir şey soruyorum. Şimdi şu bu İstanbul'a seçilen adam Ekrem İmamoğlu değil mi?
Başkan İmamoğlu.
Başkan İmamoğlu her neyse. Başkan İmamoğlu dört senedir şurada. Bir tane, bir tane elle tutulur, gözle görülür.
Evet.
Bana de ki şunu yaptı ya de. Şunu yaptı.
Dört tane metro yaptı abi.
He? Ne yaptı?
Dört tane metro.
Hani göstersene. Hangisini yaptı?
Senin gibi bir adam aynı yap.
Göster, göster. Göster de ki bana şunu yaptı, isim ver.
Evet, ben bunu Ekre, Ekrem İmamoğlu'na sesleniyorum.
Göster.
Bu arkadaşı bulun, alın, götürün, gezdirin, görsün gerçekleri.
Tamam, ben sana soruyorum bak, hani madem ki konuşuyoruz, beni beni konuştur.
Bak ben yandaş değilim ha, ben onu da sana söyleyeyim. Ben yandaş değilim.
Beni konuşturdun ya.
Evet.
Söyle de ki şunu yaptı diye bana göster de ki şunu yaptı.
Yaptı abi, adam her şeyi yaptı. Niye?
Bak dört tane metro yaptı diyorsun. Bir tanesini söyle diyorum ya. Bir tanesini de ki şunu yaptı. Hangisi? Hangisini yaptı?
Abi adam gösterdi ya televizyon.
Böyle ezbereyle olmuyor. Gösterdi, şunu gösterdi. Bak, aha bak şunu gösterdi. Zaten burada bir durak, bir durak ileriye kadar zaten yapılıydı. Bir durağı yaptı. Bir durağı yaptı. Hepsini yapmış gibi gösterdi. Doğru mu yalan mı? He? Yalan mı?
Öyle diyorsan öyledir abi.
Ya sen bilmiyor musun aynısını? He? Sen aynısını bilmiyor musun?
Abicim Ekrem İmamoğlu halka sorduğumuzda bak burası A K P'nin kalesi. Halka sorduğumuzda halk memnun.
Ya halk
Kendileri öyle diyor. Ben ee, demiyorum.
niye biliyor musun? O niye biliyor musun? Senin gibi, senin gibi Müslümanlığı sevmeyenler, Müslümanlıktan rahatsız olanlar onu söylüyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya abi çok saçma bir adamsın sen ya.
He. Ya bak kendim ama bak sen doğrusun ya.
Benim annem babam ye, benim annem babam yirmi dört saat namaz kılan insanlar ya. Sen bunu, sen bunu bana söyleyemezsin ya.
Bak namaz kılmak ayrı bir şey. Ona bakar, ona bakarsan ben de dört ay önce Ümre'ye gittim geldim.
Tamam.
kırk gün, kırk gün Ümre'deydim.
Sen diyorsun ki sen Müslümanlığı, sen diyorsun ki sen Müslümanlığı sevmiyorsun. Sen bunu nasıl diyebiliyorsun bana?
Bak.
Ben de sana diyorum sen paralısın. Seni paralı olarak gönderiyorlar buraya.
Bak tamam. Şu soruma cevap verir misin? Diyorsun ki dört tane metro yaptı diyorsun ya. Göster hadi de ki şunu yaptı diye söyle bana.
Tamam, ben burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Bu adamı gezdirin.
Ya bunu söyleyen sensin.
Bak senin gibi senin gibi bir adam aynı söyledi bunu, tamam mı?
Sensin. Sensin. Söyle.
Hiçbir şey yapmadı dedi.
Ha?
Adam metro yaptık dedi, inanmadı adam. Geldiler adamı buldular, gezdirdiler.
Ne ne?
İnşallah gezdirdiler yaptıkları şey.
Ha, bu, bu aha bunu mu gösterecek? Bunu mu gösterecek, öbürünü mü gösterecek? Hangisini gösterecek?
Abi İmamoğlu size çok ağır gelmiş. Dayanamıyorsunuz.
Ya bak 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 ben ben İmamoğlu'nun geldiğine seviniyorum.
Hazmedemiyorsunuz kendisini. Gerçekten böyle yani. Niye seviniyorsun?
Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Geldi kendini gösterdi.
Bu bundan
İstanbul'un ne sorunu var? Şimdi söyle bana ne sorunu var abi?
ben sana şu internetten açayım. Bir sürü bir sürü şey verdi. Vaat verdi.
Bir dakika sen vaatleri boş ver.
Bir tanesini yapmadı, bir tanesini. Bir tanesini yapmadı.
Vaatleri boş ver.
Bir tanesini yapmadı.
Çocuklara süt çocuklara süt veriyor. Yeni doğan paketleri veriyor.
Vay ne büyük bir şey, ne büyük bir şey yapmış be. Çocuklara süt vermiş be. Helal olsun be. Çocuklara süt vermiş be.
Ben sana bir söyleyeyim.
He?
İstanbul'un eksiği var mı şu an? Çok eksiği var mı?
Şu anda veriyor mu sütü? O sütü dediğin şu anda veriyor mu?
Ben sana bir şey sordum.
He?
İstanbul'un eksiği var mı şu an, yok.
Var.
Var. yirmi yıldır niye yapmadı?
En büyük sorun, en büyük sorun. He?
yirmi yıldır neden yapılmadı?
En büyük sorun trafik sorunu.
Tamam niye niye çözülmedi yirmi senedir?
Geldiğinde geldiğinde çözeceğim demişti. Hani niye çözemedi?
Tamam yirmi senedir niye çözülmüyor? Bunu niye sorgulamıyorsun?
He?
yirmi senedir niye çözülmedi?
yirmi senedir kaç tane kaç tane metro yapıldı yirmi senedir?
Evet niye çözülmedi? Ya ben sana trafik soruyorum bak, trafik diyorsun.
Metro, metrobüsler bak adam bak şurada şurada üç yüz metre ileriden Marmara'ya biniyorsun, böyle denizin altından geçiyorsun şeye karşıya.
yirmi senedir niye çözülmedi?
Üç tane he, üç tane köprü yaptı.
Marmara'ya.
Üç tane köprü yaptı.
Tamam devlet yap.
O köprüler trafik trafiği çözsün diye değil mi?
Tamam devlet yap.
Trafiği çözsün diye.
Tamam devlet yap.
Bunu, bunu bu hangisini yaptı? Hangi köprüyü yaptı? Hangi köprüyü yaptı?
Belediye köprü yapamaz ki. Abi bu alt tarafı bir belediye.
Ha, ya.
Şu an sen dediğin köprüler falan da onlar yap işlet devret. Senin değil şu an mesela onlar.
Şimdi değil, üç sene beş sene sonra senin olacak. üç sene sonra senin olacak.
Tamam seviniyoruz buna. Tamam iyi olmuş.
He? He. Se, seninki ne yaptı?
Ya sen ben sana bir söyleyeyim mi?
Sade heykel, sade heykel, sade heykel, sade heykel. Bir tane musluk açılışı yaptı.
İmamoğlu'nu
Bir de senin dediğin gibi süt dağıttı. O da bilmiyorum kaç kaç.
İmamoğlu'nu hazmedemiyorsunuz abi. Yani ben bunu söylüyorum.
Ya İmamoğlu'nu keşke İmamoğlu daha iyi, daha iyi yapabilseydi de İmamoğlu İmamoğlu'cu olsaydık.
Bak ben oy verir misin?
Ama öbür adamla öbür adamlar olmayacaktı. Tek başına parti kursun. Vermezsem şerefsizim.
Kim?
Vermezsem şerefsizim.
İmamoğlu mu?
Evet, tek başına parti kursun.
Sen vermezsin.
Ayrılsın.
Maaşın kesilir. Maaşın kesilir. Sen bir de bana az önce dedi ki beni yayınlamamışsın dedi.
Ben
Başını yayınlamışsın dedi değil mi? Ben sana diyorum ki gel bak.
evet.
Arkadaş diyor ki benim videomu yayınlamadın diyor. Sadece başını yani on beş saniyesini yayınladın diyor. Ben de diyorum ki gel iddiaya girelim diyorum. Eğer hepsini yayınlamamışsam
Ya açıp görüyor. Ha bir tarafta yayınlamışsındır, bir tarafta yayınlamamışsındır.
arkadaşım ben Facebook, YouTube hesaplarında yayınladım seni.
Heh. Ben ben bak bana bana benim bana benim çevremden bana yüz tane yüz tane belki beş yüz tane ay, videoyu bana attılar.
Sen sorgulamıyorsun, araştırmıyorsun. Direkt TikTok'ta görmüşsün.
Tamam mı? Hepsine girdim baktım. Hepsi hiçbirisinde hepsinde sadece sadece ama bir tanesi de bir tanesi de doğrusunu atmaz mıydı?
Tamam sana kısa video yap. O kısa videoyu da o kısa videoyu ben yaptım. Abi bana nesin, insanlar indiriyor seni.
Demek ki yayınlamamışsın. Demek ki yayınlamamışsın.
Adam ins Allah'ım ya gel göstereyim sana ya.
He, işine ya biraz önceki soruma cevap veremiyorsun sen, göstersen ne olur ya. Soruma kendi söylediğin, kendi kendi söylediğin, sunduğun sözü arkasında duramıyorsun. Söylediğin sözün
Abi bu arkadaş bu arkadaş Suriyeliler kalsın diyor. Biz de bu arkadaşa diyoruz ki Suriyelileri evine götür.
ben kalsın demiyorum bak. Lafını
Geçen dedin ya abi.
Sen satılmışsın. Satılmış. Sen seni kimler kullanıyorsa, kim seni maşa olarak kullanıyorsa git onlardan onlardan daha önce de daha önce de
Tamam. Ben kimsenin maşası olmam. Kimse de beni kullanamaz. Kimsenin gücü yetmez.
daha önce de daha önce de daha önce de C H P sizi satın almıştı.
Anladın mı? Nerede satın almıştı?
Şeydiniz, bir dakika söyleyeceğim, dur söyleyeceğim.
Ispatlasana. Ispatla.
Dur söyleyeceğim.
Ispatla.
Dinle, dinle.
Ispatlasana.
Dinlemesini öğren. Söyleyeceğim.
Tamam.
Daha önce de C H P sizi satın almıştı, kullanıyor, kullanıyordu. Ondan sonra bir iki, bir iki ay önce sizi def ettiler. Hadi gidin maaşınızı kestik demediler mi? Ben sen olarak söylemiyorum. Buraya bunu söylüyorum, bunu.
Sen diyorsun halk mikrofonu bu. Halk mikrofonu.
Tamam. Ee, daha önce şey yapmadılar mı? Artık sizle sözleşmemizi feshediyoruz. Gidin demedi mi?
Tamam, Halk T V'ye söylemiş.
He? De, de, fark eder mi?
Bana ne?
Halk T V.
Ben de ben de halk mikrofonu, halk mikrofonu.
T V. Far, ha, fark eder mi? Fark eder mi?
Fark ediyor. Niye fark etmesin abi?
Ya biraz biraz gerçekleri kabul et, gerçekleri konuş.
Ya ben buna eminim. Sen maaşını alıyorsun abi. Sen maaşlısın. Çünkü burada burada Eminönü'nde boş boş geziyorsun.
Maaş alan en adi, maaş alan en adi şerefsizdir. İftira atan da en adi şerefsizdir.
Eminönü'nde hafta içi de seni görüyorum. Boş boş geziyorsun. Sen neyle geçiniyorsun?
Benim benim beni seyyar satıcıyım.
Sen neyle geçiniyorsun? Seyyar satıcısın.
Ben seyyar satıcıyım. Evet.
Tamam o zaman sen ne geziyorsun buralarda?
Heh, ben seyyar satıcıyım.
İşine bak o zaman.
Geliyorum, mal almaya geliyorum buradan. Toptan malzeme mal alıyorum.
Mal almaya geliyorsun, ben başıma bela oluyorsun.
Niye senin başına? Niye? Niye böyle olmuşum?
Niye gelip konuşuyorsun o zaman?
Ya siz siz böyle milletin sırtından sırtından geçiyorsunuz, geçiniyorsunuz, nemalanıyorsunuz, reyting yapıyorsunuz.
Arkadaşım benim benim şirketim var, şirketim.
Rey, ya ne <laughs> sen vergi veriyorsun he.
Tamam mı? Ben vergi veriyorum bu ülkeye. Sen ne veriyorsun? Evrakları göstermedim mi sana geçen gün?
Se, ya bana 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 göstereceğin evrağı ben çok iyi biliyorum.
Gösterir mi sana? Göstereyim mi? Ee?
Senin gibileri bana Serkan da geçen günü gösterdi. Serkan'ı biliyorsun değil mi? Serkan da gösterdi.
Beni ilgilendirmez o abi.
He? O da gösterdi. Ondan sonra ondan sonra üçün birini aldı.
Neyin birini aldı? Üçün birini.
Üçün birini aldı. Günah, yazık günah.
Bu ayki giderimiz ne kadar abi? yüz milyar değil mi? yüz milyar giderimiz var.
Ne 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 yaptı? Ne ne yüz bin lira ne giderim var?
Kamera bozuldu. yüz milyar almadık mı kamerayı?
Ee, alma kamerayı, git git fabrikada çalış, git.
Sadece onu söyle. Ben on ben on iki milyar kira veriyorum.
Git. Git.
on iki milyar.
Git bir tarla kirala, tarla kirala, orada domates ek, patlıcan ek.
Ya ne işim var tarla?
Ha niye? Sen ekme, ben ekmeyeyim. Tayyip'e diyelim ki ya niye şey yok? Niye gıda yok? Niye domates pahalı? Niye sebze pahalı? Ha?
Ben
Sen sen hazıra kon, öbürü hazıra konsun, öbürü hazıra konsun. Ondan sonra diyelim ki ya niye pahalı? E gidip yapacaksın. Geçinemiyorum diyor ya. Bunun gibi nankörler var işte, var ya.
geçinemiyorum abi.
Helal olsun.
Biz nankör değiliz.
Bu lafın üzerine, bu lafın üzerine söz yok. Söz yok bu lafın üzerine.
Sen bana iftira attın, C H P sana para veriyor dedin. Demedin mi?
Ben C H P veriyor demedim. Bak C H P, C H P ve demedim.
Maşasın. Tamam, maşasın.
Maşasınız dedim. Sizi kullanıyorlar dedim.
Kim kullanıyor? Niçin kullanacak beni?
Bilmiyorum kim kullanıyor. Onu onu kendi.
Kullanan varsa para veriyordur demek değil mi? Ispatlasana bunu.
Bak ben para veriyorlar demedim. Kullanıyorlar dedim.
Abi kullanıyorlar demek yani bir karşılığı olması lazım bunun.
Kullanıyorlar. E, aldığın para senin helal değil.
Niye halal?
Helal değil.
Ya abi ben sana söyleyeyim mi? Sen
Sen bana ne söyleyeceksin ya? Sen bana kendin söylüyorsun ki geçinemiyorum diyorsun, açım diyorsun, açım diyorsun.
bunu unut.
Akşamlara gidiyorum pazardan e, yerden şey topluyorum diyorsun. Ekmek bulamıyorum diyorsun.
Böyle bir kel ya sen ne kadar yalancı bir adamsın ya.
Geçinemiyorum demek ne demek?
Tamam sen diyorsun zebze topluyorsun ya.
Geçinemiyorum demek ne demek?
Sen diyorsun ki sen sen gidip zebze topluyorsun yerden.
Bak akşam akşam şurada da topluyorlar senin gibi.
Senin gibi yalancı birini görmedim. Tamam mı? Vallahi billahi yalancı birini.
Ya geçinemiyorum demek ne demek? Geçinemiyorum demek ne demek? Açım demek değil mi?
Hadi görüşürüz.
Ya ya çok nankörsün, çok çok.
Teşekkürler.
Sen git ayın yirmi altı.